Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün İngiltere'deyim. İngiltere Westfield Tesla bayinde. Model Y performansı görmeye geldim ama Model 3 performansla bir test sürüşüne çıktık. Asıl sürpriz, 2 hafta önce gelmiştim, burada yoktu. Cybertruck gelmiş. Cybertruck'ı da hem deneyimleme şansım oldu. Onunla tabii ki test sürüşüne çıkmadık ama Cybertruck'ı da burada görmüş oldum. Onun da görüntüleri gelecek ama ondan önce bizim Türkiye'ye beklediğimiz Model Y'nin performans modelini anlatacağım. Fazla vaktim yok. O yüzden biraz hızlı geçecek. Burada videoda anlatamadığım şeyleri yazıyla geçeceğim. Ben normalde Tesla'nın siyah rengini çok sevmiyordum. Ama burada böyle bir farklı duruyor. Bir aydınlık olduğu için mi, parlak olduğu için mi? Bunu çok sevdim. Jantlardan ve öndeki tamponlardan, ön ve arkadaki tabii ki tamponlardan da kaynaklı olabilir sanırım. Burada çok güzel göründü. Ama hala bir siyah Tesla'cı değilim. Yine de hızlıca burada Model Y performansta neler farklı onları anlatacağım. İlk önce buradaki malzeme karbon fiber. Onu göstereyim. Tabii burada performans logomuz var. Alt tampon değişti. Alt tampon biraz daha aşağıda. Biraz daha sportif bir görünümü var. Buradaki çizgiler ve buffer biraz daha sportif, biraz daha tasarım olmuş. Jantlar 21 inç. Lastikler de 275, 35, 21. Burada Pirelli kullanılmış. P0. Model 3'ün üzerinde Michelin vardı. Önde de farklılıklar var. İlk önce buradaki hava boşluğu hem genişlemiş hem de tasarımı değişmiş. Ön tamponun da tasarımı farklı. Biraz tabii aşağıya da inmiş. Biraz aşağı indirmişler çünkü hava akımını daha iyi alabilsin. Biraz daha yere yakın olması aerodinamik açısından daha iyi. Kamera aynı. Farlarımız aynı. İçine girecek olursak tabii ben şimdi soldan girdim. Solda direksiyon yok. Çünkü <laughs> İngiltere'deyiz. Buna alışmak zor. Burada bir iki araba kiralama deneyimim oldu. Kolay değil. Öncelikle ekrandan başlayayım. Ekran 16 inç olmuş. Gerçekten büyümüş. Sanıyorum çerçevesi incelmiş biraz.
Çerçevesi incelince ekran da büyümüş oldu. Ama asıl önemli olan ekran 4K çözünürlüğe sahip. Biraz daha çözünürlüğü artmış. Buradaki farklılık, buraya telefon koyduğumuzda ısınıyor. Bu ısınmanın önüne geçebilmesi için bir soğutma sistemi konmuş sanıyorum. Onu özellikle belirtti. Ama bir kontrol etmemizde fayda var. Burası Juniper'deki gibi aynı. Evet, bir fark daha. Juniper standart range'lerde burası kumaştı. Karbon fibere dönmüş. Karbon fiber olarak geliyor performans modelinde. Bir farklılık da sadece performans modelleri özel metal pedallar geliyor. Buradaki karbon ayrıntıları yine devam ediyor. Yani kumaştan vazgeçmiş buradaki performansda özellikle. Şimdi direksiyona geçelim. Direksiyonumuz aynı ama bu sefer tabii bizim az önce kullandığımız Model 3'te iki tarafta da kol yoktu. Burada sadece vites kolunun olmadığı versiyon var. Yine sinyal kolu performans modelinde var. Sanıyorum o da opsiyonel. Burada sadece sinyal ve ışıklar var. Şimdi asıl performansın güzelliğinden bir tanesi de koltuklar değişmiş. Koltuklar değişince buradaki yandaki destekler artmış. Kendini gerçekten içeride güvenli hissediyorsun otururken. Tasarımı tabii ki değişmiş. Kafalık biraz daha büyümüş. Burada da tabii alameti farikası performansın logosu var. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Ayaklık altında da yukarıya aşağıya hareket ettirebiliyoruz. Model Y Performans ülkemize geldiğinde fiyatı ne kadar olacak bilmiyoruz ama alınabilir mi? Juniper'den fiziksel olarak %10-15 bir farklılık var. Yani belki %20 diyebiliriz ama çok büyük farklılığı yok. Burada güç önemli, performans önemli. Daha önceki Model Y'nin performans modellerindeki deneyimlerimize bakarsak fiyat olarak ülkemizde maalesef çok fazla prim yapmıyor ve çok fazla zarar ettirdi kullanıcılarına, ilk kullanıcılarına performans modeller. O yüzden bu da gelirse ne kadar satar bilmiyorum ama bence geldiği gibi gider. Şu anda bile satışa çıkıyor ve dakikalar içerisinde bitiyor. İyisi de kötüsü de satıyor ülkede. O yüzden bence her türlü performans Türkiye'ye gelir.